Merhaba kıymetli spor severler. yirmi dördüncü hafta Spor Toto değerlendirme programında yine karşınızdayız. yirmi dördüncü haftadan herkese bol şanslar dileyerek programımıza başlıyoruz. Kıymetli spor severler, lütfen kanalımızı izleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. yirmi dördüncü hafta çok bankolu, çok tekli, o kadar teki çok olan bir hafta ki yani mesela eskiden at yarışı oynayanlar simitçi altılısı derdi. Şimdi bu da herhalde inşallah simitçi spor totosu olmaz. Ben on ikilerin falan üç lira iki lira vereceğini tahmin ediyorum. Belki daha az verir. Ee, çok favorisi var. Hemen size mesela olması ihtimali olan e, sekiz dokuz tane favori sayacağım. Mesela Bayern Münih tek olabilir, Paris Saint-Germain tek olabilir, Barcelona tek olabilir, Galatasaray tek olabilir. Neden e, Fenerbahçe, Trabzon, Manchester City, Başakşehir ve Beşiktaş? Bunların oranlarına baktığımızda mesela Beşiktaş yüzde seksen bir oranlarına çıktı. Başakşehir yüzde yetmiş beş, Bayern Münih yüzde yetmiş, Paris Saint-Germain yüzde yetmiş beş, Barcelona yetmiş üç, Galatasaray seksen bir, Fenerbahçe seksen altı. E şimdi dokuz tane böyle bu saydığım bankolar gelirse para vermeyecek açık, bu hafta düşük. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu hafta yirmi dördüncü hafta lütfen düşük montanlı Spor Toto oynayın. Çünkü favori çok. Ha patlayabilir mi? Onlarla ilgili size ipuçları vereceğim. Ayrıca şunu söyleyeyim. Ee, kanalımızdaki vatandaş Rıza'nın atacak arkadaşlarımız size düşüncelerini, yani vatandaş Rıza dediğimiz sizin Türkiye genelinde oynayanların tüm orantılarını alıp ona göre değerlendirme yapıyoruz. İkinci tablodaki bizim futbolun günlüğü. Ayrıyeten bir de tekli kombine veriyoruz. on beş maçı tekli veriyoruz. Ona göre değerlendirmenizi yapın. Ama bu hafta düşük montanlı oynayın ki cebinizden fazla para çıkmasın. yirmi dördüncü haftada Başakşehir Karagümrük Spor Toto sıralamasına göre gidiyoruz. Burada Başakşehir çok ağır basıyor. Kazanır ama ben Başakşehir'in yanına maç yazmak istiyorum diyenlere Karagümrük'ün ikisini öneririm. Galatasaray Antep. Ee, biraz önce de söyledim. Galatasaray'ın yüzde seksen bir, belki şimdi seksen beşlere de ulaşmış olabilir. Ee, Antep karşısında çok favori. E burada zaten düşük montanla oynayacağımız için Galatasaray'ın birini tüm spor severlere öneriyorum. Kasımpaşa Antalya. Burası zor ve karışık. O yüzden burada Ağırlık berabere bitme olasılığı yüksek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama maç bir yere dönerse burada hem Antalya'ya dönebilir hem Kasımpaşa kazanabilir. Benim önerim sistem oynayanlara buranın kapatılması. Yani küçük oynayanlara bile buranın e, değişik alternatifli oynamasını öneririm. Burada e, eğer bir maç verilecekse beraberliğin e, ön planda olduğunu söylerim. Ama burada sürpriz bekliyorum ben. Ayrıca şunu söyleyeyim. Bizim katıldaki arkadaşlarımız e, Cuma akşamı en son üç dört maç var. Onlarla ilgili ekstra bilgiler vereceğim. Gençler Birliği Samsun'a baktığımızda, Gençler Birliği Samsun maçına baktığımızda ben Samsun'un kazanacağı kanaatindeyim. Ama işte bir Gençler Birliği izliyoruz ki Trabzon maçında izledik. Olağanüstü futbol oynuyor bazen. Eğer öyle bir ortam olursa önce Samsun'un ikisi, sonra Gençler Birliği'nin birini tüm spor severlere öneriyorum. Kocaeli Trabzon, her şeye rağmen ben Trabzon'un bu maçtan galip geleceğine inandığım için Kocaeli Trabzon maçında Trabzon'un ikisini tüm spor severlere öneririm. Kıymetli spor severler, lütfen kanalımızı izleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Alanya Fenerbahçe. Fenerbahçe son e, iki transferi takımı değiştirdi. Bir tanesi Gündüz'ü, bir tanesi Antoni Musaba Samsun'dan aldılar. Birini Marsilya'dan aldılar. Fenerbahçe'ye bence katkı koyacak. Fenerbahçe'yi bundan sonra daha rahatlatacak iki transfer. Önemli transferler. Belki şampiyonluğun bile kaderini değiştirecek. Ee, burada Alanya Fenerbahçe maçında Fenerbahçe'nin ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Konya Eyüp. Normalde iki takımı kıyasladığınızda kadro yapısı Konya'nın biraz daha iyi, Eyüp biraz daha zayıf. Konya kazanır ama küçük bir ihtimalde beraberliği eklerseniz rahat maç izlersiniz. Beşiktaş Kayseri. Transfer sezonu açılmasına rağmen transfer yapamayan, işte e, kay, vasat bir Kayseri, vasat bir Beşiktaş. Ama bu iki vasattan Beşiktaş'ın kazanma ihtimali, işte biraz önce de söyledim size, Beşiktaş'ın oranları seksen birleri bulmuş. Beşiktaş'ın birini tüm spor severlere öneriyorum. Göztepe Rize, burası kritik. Benim sürpriz beklediğim maçlardan bir tanesi. Onun için burada önce Göztepe'nin biri, sonra beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Katıla birçok arkadaşımız geliyor. Son vatandaş rızadan sonra özellikle katıla gelenlerin sayısı çok fazlalaştı. Katıla gelen arkadaşlarımıza önemli dört maçın son dakika Son dakika değişik e, oranlarıyla ilgili değişen e, düşüncelerimi orada katıldaki arkadaşlarımıza atacağım. Hoffenheim, Leverkusen. Avrupa'ya geçiyoruz. Almanya Ligi'nde. Burası e, ben Hoffenheim tutuyorum. Leverkusen tarafı biraz daha ağır basıyor. E, vatandaş Rıza'da ama ben Hoffenheim tarafındayım. Hoffenheim önce biri sonra beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Leipzig, Bayern Münih. Yani biraz önce de saydım. sekiz dokuz tane favori maç saydım. Eğer bunlar gelirse zaten, ama burada ne yapabiliriz? Bayern Münih'i düşürebiliriz. Düşer mi? Düşme ihtimali var. Leipzig'in birini önce, sonra Bayern Münih'in ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, şunu da söyleyeyim. Özellikle Avrupa siteleri çok ön plana çıkarıyor Bayern Münih'i. Tabii ki maç ortalaması dört gol ortalamayla olduğu için e, tabii ki haliyle çıkarıyor. Ama burada bahisin, yani büyük bahis baronlarının bu maçı bozma girişimi yapacağına ben inanıyorum. O yüzden burada sürpriz aramanızı öneririm. Paris Saint-Germain, Lille, bir aksilik olmasa Paris Saint-Germain içeride kazanır. Paris Saint-Germain'in birini tüm spor severlere öneriyorum. Ha, sürpriz arayacağım diyenler burada beraberlikle arayabilir. İki ihtimalinin çok uzak olduğunu açıkça söyleyeyim size arkadaşlar. Manchester United, Manchester City. E, Manchester United bekleneni veremiyor. Ama Manchester City e, İngiltere Ligi'nde hakikaten şampiyonlukla biraz kopma oldu ama ben her şeye rağmen City'nin kazanmaya yakın olduğunu ama çok sürpriz arayanlara Manchester United'ın birini de öneririm. Kıymetli spor severler, ısrarla söylüyoruz. Sizin başarılı olabilmeniz için elimizden gelen tüm çabayla çalışıyoruz. Lütfen kanalımızı izleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Aston Villa Everton. Yani iki takıma baktığında Aston Villa kazanır bana göre. Ama çok sürpriz arayanlara Everton'ın ikisini de öneririm. Real Sociedad Barcelona. Tüm Avrupa siteleri, spor siteleri hepsi Barcelona'ya veriyor. E şimdi Real Madrid maçında da izledik. Bu takım gol yerse gol atıyor, gol yerse gol atıyor. Yani mağlup olma olasılığı zor ama iddia ediyorum ki bu maçı da bozacaklar. Burada da sürpriz aramanızı öneririm. Önce Barcelona'nın ikisi, sonra Real Sociedad'ın birini tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, bir haftanın daha yavaş yavaş sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.